Denizli Çivril ilçesi Işıklı beldesindeki Akgöz diye tabir edilen yerde TOKİ'nin yeni yapmış olduğu millet bahçesi. Çok güzel, çok başarılı. Temiz. Gelip görmeye değer. Güzel böyle göleti var. Buz gibi dağdan çıkan kaynak suyuyla besleniyor. Oturma yerleri var. Ateşli piknik alanı yok. Çay, kahve, dinlenme alanları var. Muhtemelen ateşli piknik alanı olmadığı için o tarz şeyler yemek isteyenler şu aşağıda görülen sazlıklardaki boş alanları kullanacak. Ya da burada yeni yapılan şu tesisteki restorantı kullanacak.